Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda haftanın kapanış gününe geldik ve haftanın kapanış gününde iç piyasamızdan yeni haberler var. Dış piyasadaki haberlerin piyasalara etkileri var ve haftalık kapanışta bunların üzerinden ayrı ayrı geçmek isterim. İç piyasamız adına vadeli mevduat faizlerinin yüzde kırk beş seviyesine tırmandığını gördük. Hatta belli bir miktarın daha fazlasına yüzde kırk beşin daha da üstünde bir faiz oranı elde edebiliyorsunuz. Yani ben basit bir örneğe baktığımda bugün yüz bin T L için bir aylık mevduatta getirinin kabaca yüzde dört civarında olduğunu görüyorum. Geçen ay konuştuğumuz bir konuydu aslında bu. Yani vadeli mevduat bir ayda yüzde dört, iki ayda yüzde sekiz gibi bir faiz verirken şu son bir iki aylık periyottan bahsediyorum. Senin borsada bundan çok daha fazlasını elde ediyor olman lazım ki borsada üstlendiğin bir risk durumu da söz konusu. Çünkü vadeli tarafta risksiz bir şekilde paranın artışını izliyorsun. Bu içinde bulunduğumuz dönem maalesef ki böyle bir dönem, kısır bir dönem. Yani şu andaki tarihe bakıp ayın on yedisindeyiz. Bir aylık döngüde hangi piyasa ne kazandırmış diye açıp grafiklere baktığınızda en fazla gram altın, arkasından vadeli mevduat, dolar iç piyasa yatırımcılarına para kazandırırken Borsa İstanbul'un eksilerde hareket etmeye devam ettiğini görüyoruz. Maalesef ki içinde bulunduğumuz kısır dönem şu anda bunu gerektiriyor. Borsanın dışında ev almak, araba almak seçenekleri de hala makul görünmüyor ki bunu anlatıyorum. Anlatmama rağmen tekrar tekrar sorulduğu için bazen kısaca olsa da yine de bilgi vermeye çalışıyorum. Yani senin şu anda içinde bulunduğumuz süreçte çok fazla hareketli olmaman lazım. Yıllık kapanışlara doğru ilerliyoruz. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi açıklandı. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Borsa İstanbul zigzaklı fiyat yapısını sürdürmeye devam ediyor. üç kazandırıyor, üç bırakıyor. Bazen beş kazandırıyor. Yani riske göre kazanma ihtimalin var ama risklerin yüksek olduğu periyot aynı şekilde devam ettiğini söylemek lazım. Bugün gelen taze haber akışlarında mesela dış borçlar Eylül sonu itibariyle iki yüz on bir milyar dolar seviyesine yükselmiş ve bu yükseliş rekor bir yükseliş olduğunu da söyleyelim. Peki biz bu haberden ne anlıyoruz dediğimizde elbette bize dolar lazım, bize döviz lazım, bize daha fazla dolar lazım. Çünkü bu dönemde ihtiyaçlarımız son derece arttı ve bu dış borç rakamlarında da bariz bir şekilde bunu görebiliyoruz. Dolar T L tarafına baktığımızda bunun etkilerini tabii ki daha ufak ufak görmeye devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Bunun daha fazla etki göstereceği potansiyel bir dönemdeyiz. Aralık ayı bu noktada zaten çok önemli. Aralık ortası itibariyle özellikle kurun çok daha atak bir süreç içerisinde olması muhtemel. Şimdi bunun dışında Amerika'daki son verilere baktığımızda dedik ki faizleri artırmasına daha fazla gerek olmadığı ihtimaliyle Altına doğru bir yönelme olması söz konusu. Çünkü altın zaten fiyatlamadı. Yeterince fiyatlama yapmadı. Güvenli liman talebiyle altına doğru para akışı devam edecek derken içinde bulunduğu destekten tekrar yukarıya doğru hareketlendiğini görüyoruz. Şimdi kısa kısa anlatıyorum. Birkaç cümle olarak anlatıyorum. Bunların hepsini toplayıp bizim için ne anlamlar gerektiğinden de bahsedeceğim. Öncelikle bir de şunu ekleyeyim. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre dolar yıl sonunda otuz T L seviyesinde olması muhtemeldir demişler. Tahminlerini paylaşmışlar. Bir yıl sonra, on iki ay sonra otuz dokuz nokta altmış iki T L gibi bir rakam bekleniyor. Şimdi bir yıl sonrayı değil de şu kısa vadeyi aslında konuştuğumuzda beklentilerin çok altında bir rakam olduğunu görüyoruz dolar T L için. Yani içinde bulunduğumuz fiyat skalası beklentilerin çok altında. Ve Aralık ayı bu noktada çok önemli. Aralığın baz almamın nedeni neydi dersek ortalamalara daha az etki edeceği vesilesiyle Aralık ortası gibi bir dönemi dikkate alabilirler diye düşünüyorum. Grafikler üzerinden birazdan bundan da bahsedeceğim. Şimdi bu konuyu şöyle bir toparlamak isterim. Kısa vadeli borçların arttığı, faizlerimizin yüzde kırk beş seviyesini aştığı, dolar konusunda kısa vadeli beklentilerin aşağısında oluşumuz ve A B D tarafında faiz konusunda atılan geri adımları alıp bir çerçeve içerisinde topladığımızda yerli yatırımcı şu sözleri duymayı hak ediyor. Dolarla altınla borç almayın. Özellikle altınla borç almayın. Borsada, evde, arabada yeni alımlar yapmak için aceleci olmayın. Yüksek faizli kredilerin altına girmeyin. Yüksek borçlanma içerisine girmeyin. En azından yıllık kapanışları görmek lazım. Kredi kullanmak isteyenler için de kampanyalar vesaire olmadıkça şu anda bulunduğumuz yüksek maliyetlerde kredi kullanmak da hiç mantıklı bir dönem değil. Bakın araba konusu mesela çok basit bir örnektir. Yani krediyi bir kenara bırakıp sadece arabanın fiyatına odaklandığımızda içinde bulunduğumuz iki aylık periyotta vadeli mevduatta parasını tutan yüzde sekiz gibi bir, kabaca söylüyorum, yüzde sekiz gibi bir kazanç elde ettiği bir ortam dahilinde sen arabanla yüzde sekiz kazanç imkanı bu alanda yakalayabildin mi ya da yakalayabilir misin? Bu soruyu sorduğumuzda şu andaki verilere baktığımızda çok basitçe görünen bir şey var ki ev fiyatları gibi araba fiyatları da değer kaybediyor. İşte bu yüzden içinde bulunduğumuz bu kısır döngü içerisinde faiz artış patikasını sıkı takip etmek lazım bu alanlarda pozitif konuşabilmek için. Altın tarafında ise özellikle neden borç almayın diyorum. Onu da grafiklere bakarak konuşalım ve grafiklere bakarak ilerlemeye devam edelim. Öncelikle ons altının güncel görünümüne baktığımızda içinde bulunduğu fiyat yapısında retest hamlesini tamamladıktan sonra haftalık kapanış öncesinde bin dokuz yüz yetmiş altı dolar seviyesine gelmesi burada çok önemliydi. Bugün Haftalık kapanışı bu seviyede yapması çok önemli olacak. Grafiğe haftalık bazda baktığımızda bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesi üstüne tırmandıktan sonra yaptığı bu fake hareket, bu retest hamlesi, arkasından gelen güçlü yeşil alıcı mum, ons altın tarafındaki bariz hareket hakkında fikir veriyor diyebiliriz. Günlük periyotta bugün bu güçlü kapanışların gelmesiyle birlikte önümüzdeki hafta muhtemelen iki bin dolar seviyesi üstlerine artık konuşmaya başlayacağız. Ve bunun şu andaki yaptığı bariz hareketlerde gram altın tarafına etkisi de bariz oldu diyebiliriz. Gram altın bin sekiz yüz otuz beş seviyelerine geldi. Makassız fiyatlarda şu an için görünüm bu şekilde. Bu aşağıya doğru gevşeyen adım alıcılar için sadece bir fırsattır demiştim. Önümüzdeki süreç içerisinde benzer bir kırmızı mum görürsek yine aynı şeyi söylerim. Çünkü gram altın bu zigzaklı fiyat yapısı içerisinde olsa dahi ısrarla yukarıya doğru giden fiyat yapısını sürdürmeye devam edecek. Ona da haftalık bazda baktığımızda bu güçlü alıcı yeşil mum bugün haftalık kapanışta da kendini bariz bir şekilde gösteriyor diyebiliriz. Artık önümüzdeki kısa vadeli periyot içerisinde gram altının iki bin T L seviyelerine doğru gitmesi lazım bu alanda. O yüzden özellikle gram altın tarafında borç almayın diyeceğimiz önemli bir trend arefesinde olduğunu düşünüyorum. Tabi dolar T L etkisi de bariz. Dolar T L'de Merkez Bankası anketlerine göre yıl sonunda otuz T L seviyelerinde olunması yönünde bir beklenti var. otuz T L seviyesi çok olağan. otuz T L seviyesinin aşılması ile yine çok ciddi bir boşluk alana gireceğimizi, üst direncin direkt olarak otuz altı T L seviyesi olduğunu düşünüyorum. Ve Aralık ayı buna fazlasıyla dikkat etmemiz gereken en önemli ay olacak belki de önümüzdeki bir aylık periyotta. Sadece önümüzdeki hafta Merkez Bankası faiz kararı var. Beklentilerin üstünde bir faiz kararı gelirse yine lokal iğne hareketleri görebiliriz ama yatırımcısını, gram altın tarafında özellikle söylüyorum, yatırımcısını korkutmak yerine alım yönlü fırsat olarak görülebilir eğer böyle bir şey gerçekleşirse. Borsa İstanbul tarafındaki güncel görünüme baktığımızda yedi bin sekiz yüz doksan seviyesi bölgesine takıldıktan sonra aşağıya indi ve şu anda yine yedi bin sekiz yüz doksan seviyesine doğru yakınsayan bir fiyat akışı var Borsa İstanbul'da. Yani şu içinde bulunduğu fiyat yapısı tam bir aylık bir zamanı kapsıyor. Bir ay içerisinde burada defalarca bu zigzag hareketlerini borsa yatırımcısına izlettiler. Ve sadece kısa vade fırsat kovalayanlar bu trend içerisinde para kazanma imkanı buldu. Bunun dışında kısa vadeli teknik görünümde şunu bariz bir şekilde söyleyebiliriz. Geçen hafta da bunu konuşmuştuk. Eğer yedi bin sekiz yüz doksan seviyesi üzerinde günlük kapanış yaparsa sekiz bin iki yüzleri yeniden denemesi bu alan içerisinde söz konusu. Ama trendde pozitif senaryoyu konuşacağımız eşiğin Aralık ayı olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki hafta elbette Merkez Bankası faiz kararı burada etken olacak. Bunun dışında Euro grafiğine baktığımızda en son konuştuğumuz Euro tarafında şuydu. İçinde bulunduğu bu fiyat skalasında bir nokta sıfır altmış yediyi aşarsa eğer Euro'daki negatif baskı bu alanda durmuş hale gelir. Ve Euro burada yaptığı harekette bu seviyeyi aştı. Retest hamlesini yaptı ve tekrar yukarıya tırmanmaya başladı. bir onlu seviyeleri dolar bazında bu alan içerisinde hedeflemeye devam ediyor. Euro T L grafiğinde de bariz şekilde önünün açıldığı bir periyot içerisine son iki günlük üç günlük alanda girdi diyebiliriz. otuz T L seviyesi, otuz nokta otuz bir seviyesi bu alanda destek haline geldi diyebiliriz. Yılın geri kalanı için Euro'da, dolarda, altında yükseliş eğilimi bariz bir şekilde kendini hissettirmeye devam edecek. Bunun dışında kripto para tarafına baktığımızda Bitcoin'in güncel görünümünde son yaptığı hareketlerde otuz sekiz bin dolar seviyesi direnç olarak yine çalıştı ve arkasından yine otuz beş bin beş yüz dolar seviyesi destek olarak çalıştı. Kısa vadeli bu seviyeyi takip edenler için bu seviyelerin fazlaca kıymetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu seviyeyi önemseyerek muhakkak ki hem long yönlü hem short yönlü pozisyon alanlar vardır ve otuz sekiz bin seviyesi burada nasıl short yönlü bir işlemi vaat ediyorsa burada otuz beş bin beş yüzü denediğinde long yönlü bir işlemi vaat eder ya da tekrar bu bölgeye indiğinde otuz beş bin beş yüz civarı yine long yönlü bir işlemi ifade eder. Ama son yaptığı buradaki tepe hareketinde otuz sekiz bini tekrar test etmesi ve bu alanı aşamaması buradaki trendde zayıflığı da göstermeye başladı diyebiliriz Bitcoin'de. Çünkü bu yükselen trend bu alan içerisinde zayıflamaya başladı. Ancak otuz sekiz bin seviyesi aşılırsa Bitcoin bu alanda rahat edebilir. Onun dışında bu alanı sıkı bir şekilde takip etmek lazım. Bu yürüdüğü alanda yapacağı kırılım, buradan aşağıya doğru bir kırılım söz konusu olursa otuz beş bin beş yüz burada işareti verecektir ki otuz beş bin beş yüzün altında kalışlarda direkt olarak bu sefer otuz üç bin dört yüz seviyesini Bitcoin bu alanda hedefler. Ama dediğim gibi bunun işaretini alacağımız alan bu trendin kırılımı, otuz beş bin beş yüzün altında kalış ile bunu ancak teyit edebiliriz. Aksi ihtimalde buradaki yatay hareketi Bitcoin tarafında devam ediyor. Ama daha önce de defalarca söylediğim gibi otuz sekiz bin seviyesini Bitcoin'in kolayca aşmasını bu alanda beklemiyordum zaten. Bunun altcoin'lere sirayetine baktığımızda X R P potansiyel destek alanına yeniden gelmiş durumda. Bu alanı defalarca test etti. Bu seviyeyi koruması onun için önemli. Yükselişi devam ettirebilmek için buradaki tutunma önemli. Tabii Bitcoin'in yapacağı hareket piyasaların akıbetini de belirliyor bu noktada. Pozitif trend bölgesine girenlerde mesela bakın DOGECOİN bu direnç hattını deneyip aşamamıştı. Burada aşamadı. Burada da deneyip aşamadı ama burada bir kırılım gerçekleştirdi. Biraz daha yakından baktığımızda dört saatlik periyotta burada kırılımların geldiğini görüyoruz. Bu potansiyel hareketi DOGECOİN devam ettirebilir bu bölgede. Üst direnç alanları görünümleri şimdilik bu şekilde diyebiliriz. Önündeki potansiyel ilk direnç bölgesi şu alan olacak Dogecoin'de. Tether dominansına baktığımızda altı nokta yirmi seviyesine oturmuş. Bu seviyeden aşağıya kıramadığını bu alan içerisinde gördük. Tether dominansının buradaki yaptığı hareket bize neyi ifade ediyor dediğimizde bu yüzde altı nokta yirmi seviyesinin altında kalışlarda yüzde beşli seviyelere kadar iniş. Bu da altcoin'lerde ciddi sıçramayı vaat eder. Ama Bu seviyede önemli takip edilecek alan yüzde altı nokta yirmi seviyesidir. Tıpkı üst dirençteki altı nokta doksan dört alanı gibi. Burayı kırdıktan sonra usul usul aşağıya indi. Para akışı altcoin'lere hızlandı. Buradaki hareketin benzer muadili burada olması lazım ki altcoin'lerdeki akışlar daha da hızlansın. Şimdi bunu örnek vermemin nedeni aslında şu. Kripto para piyasasında para bir coin'den diğerine akıyor diyebiliriz bu süreç içerisinde. Bazıları çok yükseliyor, bazıları hiç yükselmiyor ama muhakkak ki sizin elinizde tuttuğunuz coin'lerde hiç yükselmemiş, hiç değerlenmemişler de vardır. Daldan dala atlamak çok makul bir seçenek değil. Elinizde hangi coin'i tutuyorsanız o coin'de ısrarla ve dikkatle pozisyonlarınızı taşımaya, takip etmeye devam etmeniz lazım. Tether dominansına baktığımızda bu hareketlerde aşağıya doğru bir kırılım gelirse altcoin'lere daha fazla para girişini bu alan içerisinde konuşabiliriz. Ama aksi ihtimalde şu anda gördüğümüz altcoin'lerin grafiklerine baktığımızda ciddi şekilde gevşeyen ve tam bu esnada ciddi şekilde yükselmeye çalışan altcoin'ler var. Bu bize bariz bir şekilde gösteriyor ki para marketin içerisinde oradan oraya dolaşıyor ve bu esnada sizin yapmanız gereken ise tamamen kendi değerlendirdiğiniz altcoin'lerde ya da Bitcoin'de bu destek direnç seviyelerini takip ederek işlem yapmak lazım. Bitcoin'in bulunduğu bu trendde tekrar söyleyeyim, grafikte gösterdiğim gibi o trend alanında bir zayıflama olmaya başladı. Birkaç günlük periyotlarda bu zayıflama yoktu ama dünkü hareketler sonrasında bu trendde zayıflık kendini göstermeye başladı. O yüzden bu alanı sıkı takipte kalmak lazım. Hafta sonunda bu seviyeleri sıkı takip edin. Daha pozitif akışlar geldiğinde, eğer hafta sonunda daha pozitif akışlar olursa pazartesi günü yeni altcoin incelemeleri, değerlendirmeleri yapabiliriz diyebilirim. Bunun dışında ilave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.